İnsan bilmediklerinin esiridir. HaMorya Eğitim ve ibranice Kursu.
Kıvılcımın Yolu, Bölüm 19, Kıvılcımın Kutsallığı. Kıvılcım bu üçüncü döngünün ilk basamağında kendisini yola çıkaran güce tamamen benzemiş ve bu yüzden kendisini kutsal olarak tanımlayabiliyordu. Gelişimine devam edip üçüncü döngünün üçüncü adımında ise döngüyü tamamlamadan bir adım önce tamamen onun dünyasına girmeye hazırlanıyordu. Onun doğasına benzemek demek, kendisini hareket ettiren tüm içsel güçlerinin doğasını iyi olana yönelik olarak değiştirmiş olmak demektir. Kendi yaratımını tamamen yenmiş, benliğinin üstüne krallığın tahtını oturtmuş ve artık gerçekliği asla bir kez bile önceki haline benzemeyecek bir algıyla görüyordu. Kutsal olan sadece kıvılcımın var olmaktaki niyet ve düşünceleriydi. Bir kıvılcım daha yola çıkmadan önce içsel benliğinde edineceği tüm erdemliliklerin kodlarına sahip bir şekilde yola çıkar. Bu kodlar bir nevi yeşermesi gereken bir tohum ya da zıttı gibi görünen güç ile birleşip üremesi gereken birer döl gibidirler. Yolcu yola çıkmadan önce kabını hangi değerler üzerine inşa etmesi gerekiyorsa, o değerlerin yükseleceği zemin çoktan hazırlanmış bir şekilde yola itilir. Bu durum her yaratılan için geçerli bir işleyiş ve gelişim kanunudur. Yolda bilinçli veya bilinçsizce ilerleyen herkes için durum aynıdır. İçinde kutsallığın ışıldaması için gerekli olan bir şablonla yola ittirileceklerdir. Kıvılcım ya da kıvılcım olması gereken herkes, bu kutsi şablonun etkisini doğru veya yanlış taraftan hissedecek bir akılla doğar. Şayet kişi kendisini yaratan güce olan zıtlığını fark eder ve bunu düzeltmek isterse, yolu daha önce geçen bilge kıvılcımların deneyimlerini kendi ruhlarının özgünlüğünde deneyimleyerek yaşayacaklardır. Fakat kutsi bir yolda olduğunu bile fark etmeyenler bu içsel dinamikleri tersi yönde yaşayacak ve yaşatacaklardır. Kutsi olan her içsel değerin niyet ve amaca göre iki farklı sonucu olabilir. Zıtlıkları birleştirmenin ilahi amacının tadına varmış bir kıvılcım, bunun değerini anlayıp doğru bir niyetle yaparken, bu niyet bilincinden uzak bir başkası, zıtlıkların arasında bulunan mesafeyi kendi kişisel çıkarı için bir fırsat görüp birleştirmek yerine, Ayrılığı daha da derinleştirmek isteyecektir. Zira genelin faydasını görmek bir tarafa dursun, her daim kendi kişisel çıkarının en gerçekçi değer olduğunu sanacaklardır ki, varlığını hissettikleri tek şey benliklerinin en ilkel halleridir. Benliğinin ilkel güdüsüyle hareket eden her kişi içinde yükselecek her arzuyu, sadece kendi kişisel faydasının bilincinde tanımlayabileceğinden dolayı zıtlıklar arasındaki mesafelerin içinde yalan bir algıda var olmaya devam ederken, mevcut kabuklarının üstünü sürekli yeni kabuklarla örteceklerdir. Bu yanılgının en sert biçimini kendi yalan dünyalarında gördükleri şeylere ve nesnelere atfedecekleri kutsallık atfı olacaktır. Bu bazen bir kişiye bazen de bir nesneye atfedilen kutsallık olarak dünyalarında cereyan edecektir ki, bilinçlerinin üstüne örtükleri kabuklar, gerçeğin ne olduğunu görmelerine her zaman engel olacaktır. Kutsal olanın sadece eylemdeki niyet ve düşünce olduğunu keşfetmeleri, üstlerine örttükleri kabukların kalınlığı ölçüsünde çaba gerektirecektir. Kutsi bilincin olgunlaşmamış olması gördükleri fiziksel şeylere kutsiyet anlamları yüklemelerine ve bunlardan medet ummalarına neden olacaktır. Kutsiyet bir eşyaya ya da kişiye duyulan hayranlık duygusu değil, yavan olanı onun tadıyla tatlandırıp genelin düzeltisi için kullanmaktır. Kıvılcım kutsallığı tüm değerlerini onun kurguladığı amacın iyiliğine göre dönüştürmek olduğunu öğrenmiş ve bunu bu aşamada başarmıştı. Kutsal olan kıvılcım değil, ruhunu onun bütünlüğüyle doldurup artık tüm benliğini onun adına kullanmak ve Kıvılcım büyük bir bilgenin yazdığı ilk kelimedeki sorumluluğu üstlenmek üzereydi. Reşit olmak, Bereşit.
Kanala abone olmayı, videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız. Kanala destek olmak için katıl ve teşekkür butonlarını kullanabilirsiniz.